Size durun dedim yoksa gerçekten de bırakmam, tamam mı? Durun lütfen. Durun artık.
Hoşça kalın, iyi geceler.
İyi geceler, görüşürüz.
Görüşürüz, iyi geceler.
Hadi yürü.
Mukta. Hala eve gitmemişsin. <laughs> Parti çok güzeldi değil mi? İlk başlarda biraz gerginlik oldu ama.
Evet, maalesef bazı insanlar böyle. Bu tür eğlenceleri mahvetmekten ayrı bir keyif alıyorlar.
Aman mıydı neydi? Olduğu için etraf biraz değişti.
Evet, ismi Aman.
Evet.
Miti, hadi gel.
Ha, işte geldiler. Ben artık gideyim. Sen bana nasıl gideceğini söylemedin. Hadi o zaman bizimle gel. Abim ve yengem seninle tanışmaktan mutlu olacaklardı.
Hayır hayır, ben hiç zahmet vermeyeyim. Birazdan gideceğim zaten. Aa, şimdi hatırladım. Büyük babam beni almaya gelecek. Aklımdan çıkmış. Aa, ben onunla gitsem iyi olur. Tamam mı?
Emin misin? Tamam. Kendine iyi bak. Tamamdır. İyi geceler. Merhaba abi. Merhaba yenge.
Bugün çok kötü azar işiteceğim. Evdekiler meraktan çatlıyorlardır. Etrafta taksi de yok. Ne yapacağım ben? Taksi, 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 taksi. Hiç kimse beni almıyor. Etrafta başka taksi de görünmüyor. Şimdi evdekiler de perişan olmuştur. Yanımda telefonum olsaydı arayıp haber verebilirdim. Şimdi ne yapacağım? Saat de geç oldu. Taksi. Ah. Of. Aman.
Evet. Ne oldu?
Aslında ben biraz korktum da.
Evet, senin korktuğunu çok uzaktan bile anladım.
Sen neden hala gitmedin?
Aa, üniversitenin her bir öğrencisi sağ salim şekilde gitmeden ama nasıl eve gitsin ki? Aa, senin araba aradığını gördüm. O yüzden geldim. Eğer istersen sana yardım edebilirim, seni bırakabilirim. Eğer bir araba bulamadıysan ben seni eve götüreyim.
Aa, hayır hayır, sana hiç zahmet vermeyeyim.
Ama baksana hava hiç iyi görünmüyor.
Aa, hayır hayır, ben kendim halledebilirim.
İkimiz beraber bir araba bulabiliriz. Senin için sorun olmaz değil mi?
Aa, sen hiç endişelenme, ben kendim giderim.
Aa, ama etrafta hiç araba görünmüyor ve burada tek başınasın. Yani seni yalnız bırakamam. Beraber taksi bekleyebiliriz. Hem böylece yalnız da kalmamış oluruz. Yani birbirimize eşlik etmiş oluruz.
Tamam.
Gidelim mi?
Taksi!
Taksi! Taksi!
Taksi dur!
Taksi! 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 Taksi!
Aa, baksana yağmur başladı.
Uzun zamandır kızlara davranış şeklini izliyorum. Onları itiyorsun. Söylesene, yeni yıl partisinde böyle mi davranılır? Bu mu senin büyüklüğün? Üst sınıfsın diye böyle yapamazsın.
Ne oldu ikinize de? Söylesenize, neden ikiniz de sessizsiniz? Hiç konuşmuyorsunuz. Evet Miti. Bak, partiden geldin ama hiçbir şey anlatmadın. Kaç arkadaş edindin filan hiçbir şey söylemedin. Konuşsana. Geldin öylece oturdun. Üstelik sen de Miti'ye hiçbir şey sormadın.
Evet doğru. Miti, parti nasıl geçti? Miti?
Evet.
Sana bir şey sordum.
Ne sordun?
Parti nasıl geçti?
Partiye giderken çok heyecanlıydın. Ama şimdi sessizce oturuyorsun. Ne oldu?
Güzeldi abi. Çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।